Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün Brawl Stars'ta yeni sezonla birlikteyiz. Ve yeni şey Daryl yeni savaşçılardan bir tane. <clears throat> İki tane yeni savaşçım var. Griff ve Frank ki adam canavar. Hı. Evet arkadaşlar, ilk olarak bununla oynayalım. Sonra gif, gif'e geçeriz. Oh. Bu ne ya? Yarın Mortis geliyor. Sonra bunun adını bilmiyorum. Can Kurtaran abi geliyor. Sonra da efsanevi bir şey üf. Evet, şimdi oynamadan önce yeni robot işgalini mi oynasak? Yoksa şampiyonluk mücadelesi mi? Aslında yok. Ben onun yerine tek hesaplaşmayı biliyorum. Taş Taşkını diye adlı bir haritaya Odin'in oğlu Thor ve Loki. Yeni sezon, hadi bakalım başlıyoruz. Ulan karşıma gelmeyin, döverim sizi. Ulan Allah. Adam aldı diye. Git ulan ayı. Gelmeyin vallahi döverim sizi. Allah! Lan git. İşte bu kadar arkadaşlar. Frank'in gücü. İşte budur. Oh yeah.
Çıkış diyelim. <sighs> Evet arkadaşlar. Şimdi
Oh yeah, turning up the boombox.
şimdi gift alalım.
Open for business. Another customer.
Şimdi başka bir şey oynayalım arkadaşlar. Ne oynasak? Savaş topu hadi. Şimdi bu karakterimizi test edelim. Nasıl bir şeymiş? Ana bizim takımdan Messi var. <laughs>
Open for business. That's coming out of your paycheck.
Allah
I can't take it anymore.
Allah şey ne yapasın El Primo.
All sales are final. Get out of my shop.
Ne oldu? Ultimi kullanabildim mi onu bile göremedim. Ay yok, kullanmamışım.
Open for business. Oh, I, I have the money. I'll be right with you.
Hayır, şöyle birisi öldürsün artık.
Open for business.
Hadi. Hadi gidiyoruz.
You just victory!
İşte budur. İşte budur arkadaşlar.
I knew I could do it. <laughs>
Şimdi bence hesap
Open for business.
gift'i beğendim ben bayağı. Bence bunu değil de dur, nakavt var mı? Nakavt. Heh, nakavt var. Burada Frank'i kullanabilirim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Kupa kasmaya başlayalım. Üf. Bu ne? Bilmiyorum, neyse. Bu. Hadi ya. Ya internet çeksin.
Dın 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 dın. Ya bir, bir tanesini ben öldüreyim ama. Ya. Evet arkadaşlar. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Aha. Hadi bakalım. Dın dın dın. Oha. Sen şey atladık. Dynamite için piyasa. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Devam edelim biz oyunumuza.
Who wants some T N T?
T N T mi? Yok, hemen açılmasın. <clears throat> Arkadaşlar biraz şimdi aha robot işgali. Normalse bunu komple bitireceğim. Şuradaki bu ne? Oha! Bir odun on altı can bırakıyor.
I'm a cool cat. You wanna brawl?
Bu arada arkadaşlar, oha boksör. Ulan boksör. Sen kime geliyorsun ulan boksör? Neyse. Arkadaşlar bu arada bu nasıl geldi bilmiyorum. Bu pek. Ben oyuna girmediğim sırada gelmiş bu nasıl olduysa. Oha. Ben bunu uzak, uzaktayım. Neyse.
Ölüyorum.
I'm a cool cat.
Vay. Lan! Ölüyor. Lan kasa. Heh, gidiyorum. Hayır. Oh, işte bu. Gidiyorduk neredeyse. Arkadaşlar neredeyse gidiyorduk. Ben tekrar oyna diyorum. Oo, bir tur daha var, tamam. Buna şimdi bir kafalar geçireceğim. İşte gideceğiz. Arkadaşlar bu arada bu son tur olsun. Oo! Geliyor. Öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Olamaz. Kaç, kaç, dalma. Kaç. Ulti ile dalmaya geliyorum. Hı, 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 hı. Hayır, koyuyor şu kasayı. Lan siz kime dalıyorsunuz?
Üf. Oo, son anda. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da burada sona ersin arkadaşlar. <clears throat> Bugünlük videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bugün kendinize iyi bakın. Like atıp abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.